Kız, Canoğlan'ın o neyi orada bir bakkal geliyor. İskilip'ten herkes şekerini çayını alıp gidiyorlar. Gidip gidip getiriyor.
Sen tek mi yaşıyorsun? Amca var mı?
Yok yok. Amcam yok da amcam. Ben ha şu yeni
İyi.
Orada onun oğulları var işte benim adamım. Herkes öldü. Kaynam kaynatam hepsi.
Senin çocuk yok mu?
Var.
Var mı?
Bir kızı işte şeyde bir kızım var. İki de oğlum var. Biri polis.
Maşallah, maşallah.
Polis. Birisi de ormancı olacağım diye okuduydu. Kazanamadı.
Her seven boyun eğmiş. Ayrılık ne yaman şeymiş. Gözden yaş dökmek de neymiş. Gözümü döktüm ağladım.